Olmuyor mu?
Hmm.
Bak şimdi ben yapayım mı?
Baba.
Bir kere yapayım mı? Sana yardım etmek için.
Bir kere yap.
Tamam. Bir kere yapabilirim. Sana göstermek için o da bak. Tamam mı? Ondan sonra sen tek başına yapacaksın. Okey? Bu bir. Ama ben de zorlanabilirim Defne. Çünkü ilk defa yapıyorum ben de. Normalde senle baban yapıyorsunuz değil mi kızım?
Evet.
Baba olmayınca bana mı kaldı bu görev?
Bekle yap.
Bir dakika. Tamam anneciğim. Oldu bu. Bu okey. Tamam. Heh. Çıt diye ses çıktı. Oturdu. Şimdi bunu alalım Defneciğim.
Tamam. Bak bu kaldı.
Aldık mı? Bu mu kaldı? Bunu buraya koyuyoruz bebeğim. İşte bu kadar.
Hı.
Diğerini de sen koy bakalım. Aferin sana benim minik papatyam. Hii, güzel prensesim.
Şimdi bakayım.
Eline sağlık. Şimdi de... Hayır, çok geçtik. Şimdi de bunu yapıyoruz. Hadi onu sök.
Yok çekilmiyor.
Bak böyle sökülüyor. Göstereyim mi sana? Alttan tutuyorsun. Yapayım mı? Çıt diyorsun. Çıkıyor. Dur bir saniye. Tek elle yapamadım. Hı, tamam.
Hepsini hepsini. Tamam.
Hepsini yaptık. Heh.
Şimdi bakayım açalım.
Hadi şimdi bunu sen yap, tamam mı? Diğerini ben yaptım. Bunu da sen yap.
Bulmuyor böyle.
Bak, bir tanesini taktım sana. Bu bir. Bak. Bu iki.